Büyüklük 0. Yer kabuğu hiçbir zaman tamamen sabit değildir. Sürekli olarak çok küçük hareketler olur. Ama sıfır büyüklüğünde bir deprem bu hareketlerin en alt sınırıdır. Bu büyüklükteki sarsıntı insanlar tarafından hissedilmez. Hayvanlar bile tepki vermez. Hatta bir binanın çatısında bile olsanız o esnada yerin oynadığını fark etmeniz imkansızdır. Büyüklüğü öylesine küçüktür ki milimetrenin milyonda biri kadar bir yer değiştirme olabilir. Sadece özel laboratuvarlarda kullanılan yüksek hassasiyetli sismograflar bu tür titreşimleri kaydedebilir. Bu tür mikro depremler dünyanın her yerinde her gün yüzlerce kez gerçekleşir. Volkanik bölgelerde, fay hatlarının çevresinde veya tamamen sıradan zeminlerde bile. Bu seviyedeki bir deprem, yeryüzünün derinliklerinde oluşan küçük stres boşalmalarının sonucudur. Tehlike oluşturmaz ama yine de bilimsel olarak anlamlıdır. Çünkü bu küçük sinyaller bazen daha büyük hareketlerin habercisi olabilir. Bu büyüklükteki bir depremin merkez üssünde bile duruyor olsanız olan bitenden haberiniz olmaz. Ama dünyanın iç yapısı o sırada sessizce hareket ediyordur. Büyüklük 1. Bu büyüklükteki depremler büyüklük sıfıra göre yaklaşık 30 kat daha fazla enerji üretir. Ama hala insanlar için algılanamaz düzeydedir. Sadece çok özel koşullarda, örneğin sessiz bir gecede, merkez üssüne çok yakınsanız ve tamamen hareketsiz bir şekilde oturuyorsanız kısa bir titreşim hissedebilirsiniz. Ancak bu da oldukça nadirdir. Çoğu zaman uzaktan bir kamyon geçtiği hissiyle karıştırılır. Gerçekte bir seviyesindeki depremler o kadar zayıftır ki gündelik yaşamın sesleri ve hareketleri arasında tamamen kaybolurlar. Sandalyenin gıcırdaması, bir perdenin hafif esintide sallanması gibi sıradan şeyler bu depremin üzerini örter. Bu büyüklükteki sarsıntılar özellikle sismik açıdan aktif bölgelerde sıkça görülür. Kaliforniya, Japonya, İzlanda gibi yerlerde günde yüzlerce kez meydana gelebilir. Ancak hissedilmezler. Yalnızca sismik kayıt sistemlerinde görünürler. Bu depremler genellikle herhangi bir zarar oluşturmaz. Ama bazen arka arkaya oluşan çok sayıda küçük deprem, yani bir mikro deprem kümesi, daha büyük bir sarsıntının habercisi olabilir. Bu nedenle bilim insanları bu seviyeye de dikkatle izlerler. Bir kişi için önemsiz olan bu sarsıntılar, yerin altındaki daha büyük değişimlerin ilk ipuçlarını taşıyor olabilir. Büyüklük 2. 2 büyüklüğündeki depremler, insanların bazı özel koşullar altında hissedebileceği en küçük sarsıntılar arasındadır. Gece vakti sessiz bir odada oturuyorsanız ve merkez üssüne çok yakınsanız bir anlık titreşim hissedebilirsiniz. Sandalyeniz hafifçe titrer, camda ince bir tık sesi duyulur. Ama emin olamazsınız. Bir şey mi oldu diye düşünülür ama çoğu zaman o an geçip gider. Bu büyüklükteki depremler birkaç saniyeden uzun sürer. Genellikle bir jolt, yani ani bir sarsma şeklinde hissedilir. Sanki uzak bir kapı hızla çarpmış gibi. Panik yaratmaz ama dikkat çeker.
Az önce yer mi sallandı soruları bölgesel trend olur. Çünkü şüpheyle başlayan bir his, başkaları da yaşadıysa doğrulanmış hissine dönüşür. İki büyüklüğündeki depremler hiçbir yapısal hasar oluşturmaz. Ama sismograflar için önemlidir. Çünkü belirli bir bölgede bu büyüklükteki depremlerin sayısı artıyorsa bu durum daha büyük bir gerilimin biriktiğine işaret edebilir. Yani bu seviyedeki sarsıntı ilk hissedilen uyarıdır. Zararsızdır ama dikkatle izlenmelidir. Büyüklük 3. Bu seviyedeki depremler artık açık şekilde fark edilebilir. Sarsıntı kısadır ama nettir. Bir ofis ortamında çalışıyorsunuz. Klavyede yazı yazarken masa titriyor. Önünüzdeki şişede hafif dalgalar oluşuyor. Kafalarını kaldıranlar birbirine bakıyor. Az önce bir şey mi oldu düşüncesi herkesin aklında. Depremin süresi 1-2 saniyeyi geçmez ama dikkat çeker. Özellikle yüzeye yakın bir noktada gerçekleşmişse patlama benzeri bir ses duyulabilir. Bir cismin yere düşmesi gibi algılanır. Bu büyüklükteki depremler çoğu zaman paniğe neden olmaz. Ama fark edilirlik yüksektir. Evlerde tabak, çanak hafifçe oynayabilir. Raflarda duran küçük objeler kımıldayabilir. Hayvanlarsa huzursuzlaşabilir. Yapısal bir zarar oluşmaz. Ancak bu seviye insanların ilk kez bir deprem oldu diyebildiği noktadır. O an durup etrafı dinleyen çok olur. Sosyal medya trafiği artar. Sismik açıdan 3 seviyesindeki depremler yer hareketliliğinin net göstergesidir. Tek başlarına tehlikeli değillerdir. Ama daha büyük bir depremin öncüsü olup olmadıkları mutlaka takip edilir. Günlük hayatta bu büyüklük, hissettim ama korkmadım çizgisini temsil eder. Dikkat çeker, unutulmaz ama hasar da vermez. Büyüklük 4. Artık sarsıntı sadece hissedilmez. Aynı zamanda hatırlanır. 4 seviyesindeki bir deprem çoğu kişiyi yerinden oynatacak kadar güçlüdür. Gece uykudaysanız uyanırsınız. Camlar titrer, duvarlar kısık bir sesle esner, avize birkaç kez ileri geri sallanır. O an ne olduğunu anlamanız birkaç saniye sürmez. Gündüz vaktindeyseniz sandalyeniz kayar gibi olur. Raflardan küçük eşyalar düşebilir. Birkaç saniyelik sarsıntı sakinlerin dışarı çıkmasına yetebilir. Bu büyüklükteki depremler şehirlerde geniş bir alanda hissedilir. Özellikle merkez üssüne yakın olan yerlerde kısa süreli panik yaşanabilir. Kapıya koşan, balkona çıkan, telefonla eşine ulaşmaya çalışan insanlar olur. Yapısal zarar çok sınırlıdır. Çoğu modern bina bu sarsıntıyı rahatlıkla tolere edebilir. Ama eski yapılarda ince çatlaklar görülebilir, tavan sıvası dökülebilir ve camlar çatlayabilir. Sismik olarak bu seviye ciddiye alınır. Çünkü artık risk kavramı gündeme gelir. Tek başına büyük bir tehlike değildir ama serinin parçasıysa dikkat gerekir. 4 büyüklüğündeki depremler, deprem gerçeğinin fiziksel olarak hissedildiği ilk eşiği temsil eder. Sadece bir titreme değil, gerçek bir olaydır. Büyüklük 5.
Bu büyüklükteki bir deprem artık gündelik hayatı sadece sarsmaz, kesintiye uğratır. Büyüklük 5, yapıların dayanıklılığına göre zarar verebilecek ilk ciddi eşiği oluşturur. Sarsıntı başladığında hemen fark edilir. Masa üstünde nesneler düşer, tabaklar kırılır, dolap kapakları açılır, duvarda çatlaklar oluşabilir. Süre genellikle 5-10 saniye arasındadır. Ama bu sürede yaşanan panik çok daha uzun hissedilir. İnsanlar dışarı çıkar, çocuklar ağlar, telefon hatları meşgule düşer. Özellikle eski ya da zayıf yapılarda yapısal hasarlar başlar. Sıva dökülmeleri, baca yıkılması, duvar çatlakları sık görülür. Bazı bölgelerde elektrik kesilir, alarm sistemleri devreye girer. Şehir içinde sosyal medya akışı hızla dolaşmaya başlar. Haber kanalları son dakika geçer. Artık konu sadece hissettiğim değil, bir şeyler zarar gördü düzeyine geçmiştir. Bu büyüklükteki depremler tek başına büyük bir felaket yaratmaz. Ama sistemin nasıl tepki verdiğini ölçmek için önemli testlerdir. Acil servisler devreye girer. Hastaneler tetikte bekler. Sismologlar için büyüklük 5 kritik bir sınırdır. Çünkü burada yaşanacak bir artçı ya da öncü deprem zinciri çok daha büyük bir depremin habercisi olabilir. Bu seviye hem psikolojik hem de fiziksel olarak etkileyici bir eştir. İnsanlara depremi unutamayacakları şekilde hatırlatır. Büyüklük 6. Bu seviyedeki bir deprem artık sadece sarsıntı değildir, yıkımdır. 6 büyüklüğü binaları test etmez. Zayıf olanları doğrudan yıkabilir. Tuğla duvarlar çöker, çatılar çökmeye başlar, elektrik direkleri devrilir, yollar yarılır. Özellikle mühendislik standardı düşük yapılarda ciddi hasarlar oluşur. Sarsıntı süresi uzundur, 20-30 saniyeye kadar çıkabilir. Bu da yaşanan paniği artırır. İnsanlar koşarken düşer, arabalar içinde sallanır, trafikte kaos oluşur. Doğalgaz boruları patlayabilir, yangınlar başlayabilir, su hatları kesilir, İnternet bağlantısı kopar. Artık sadece fiziksel değil, dijital altyapı da zarar görür. Bu büyüklükteki bir deprem şehir hayatını geçici olarak durdurabilir. Hastaneler dolar, okullar boşaltılır, metro seferleri iptal edilir. Sismik olarak altı büyüklüğü büyük bir kırılmanın göstergesidir. Yalnızca yerel bir olay değil, çevresel dengeleri etkileyen bir güç açığa çıkmıştır. Artçılar güçlü ve uzun sürelidir. Afet yönetimi bu seviyede zorunlu hale gelir. Barınma alanları kurulur, yardım çağrıları başlar. İnsanlar geceyi dışarıda geçirir. Altı büyüklüğü artık deprem oldu değil, yıkım başladı ifadesinin karşılığıdır. Büyüklük 7. 7 büyüklüğünde bir deprem artık bir doğal olay değil, tam anlamıyla bir felakettir. Bu seviyede sadece zayıf binalar değil, iyi inşa edilmiş yapılar da ciddi hasar görebilir. Betonarme bloklar çöker, Köprüler yıkılır, otoyollar yarılır. Sarsıntı süresi uzun ve yıkıcıdır. 30 saniyeden fazla sürebilir. Ama o yarım dakika birçok kişi için bir ömür gibidir. Hastaneler kapasitesini aşar, havaalanları kapanır, telefonlar çalışmaz, yangınlar çıkar, patlamalar olur, şehirler karanlığa gömülür. Yüzeyde çatlaklar oluşur, araçlar ters döner, su baskınları başlar. Elektrik, su, ulaşım gibi temel hizmetler günlerce sağlanamaz hale gelebilir. Bu seviyedeki bir deprem yalnızca merkez üssünde değil, yüzlerce kilometre ötede bile hissedilir. Bir şehir etkilenir ama birkaç şehir birlikte durma noktasına gelir. Enkaz altında kalanları kurtarmak için zamana karşı yarış başlar. Arama kurtarma çalışmaları günler sürebilir. 7 büyüklüğü artık bireysel değil, toplumsal bir durumdur. Psikolojik etkileri oldukça uzun sürelidir. Deprem bitse bile etkileri aylarca sürer. Bu büyüklükte bir deprem haber bültenlerinde değil, tarih kitaplarında yer alır. Büyüklük 8. Bu büyüklükteki bir deprem artık yerel değildir. Büyüklük 8, bölgesel değil, kıtasal bir etkidir. Fay hattı sadece kırılmaz, yer değiştirir. Toprak metrelerce kayabilir. Dağlar şekil değiştirir, deniz tabanı yükselir, harita üzerinde fark edilebilir bir iz bırakır. Bu seviyedeki bir deprem birkaç dakika sürebilir. Sadece saniyeler değil, dakikalar boyunca yer titrer. Sarsıntı durduğunda hiçbir şey eskisi gibi kalmaz. 2004 yılında gerçekleşen Hint Okyanusu depremi gibi örneklerde olduğu gibi bu büyüklükteki bir sarsıntı devasa tsunamilere neden olabilir. Kıyı şeritleri sular altında kalır. Tüm altyapı çöker. Karayolları, demiryolları, enerji hatları ve iletişim sistemleri kullanılamaz hale gelir. Şehirler arası ulaşım durur. Yardım ulaştırmak bile günler alabilir. Etkilenen insan sayısı yüz binleri geçebilir. On binlerce can kaybı yaşanabilir. Olay sadece bir ülkenin değil, dünyanın gündemine oturur. Uluslararası yardım çağrıları yapılır. Sismik olarak 8 büyüklüğü tüm fay sistemlerinin tetiklendiği anlamına gelir. Artçılar bile başlı başına yıkıcı olabilir. Bu büyüklükteki bir deprem bir dönemi bitirip yenisini başlatabilir. Fiziksel yıkımın yanında siyasi, ekonomik ve toplumsal etkileri olur. 8 büyüklüğünde bir deprem doğanın sınırlarını hatırlattığı seviyedir. İnsanın küçüklüğü ilk kez bu kadar net hissedilir. Büyüklük 9. 9 büyüklüğünde bir deprem dünyanın üretebileceği en büyük felaketlerden biridir. Artık mesele kırık faylar değil, yer kabuğunun kendini yeniden şekillendirmesidir. Bu büyüklükteki bir sarsıntı dakikalarca sürebilir. Tüm şehirler aynı anda sarsılır, kıyılar değişir, ada şeklinde kara parçaları yer değiştirir. 2011 Japonya depremi gibi örneklerde kara yüzey 50 metreye kadar kayabilir. Tsunamiler 40 metre yüksekliğe ulaşabilir. Sadece kıyı şehirleri değil, iç bölgeler bile etkilenir. Nükleer santraller devre dışı kalabilir. Elektrik, su, internet, telefon, tüm sistemler aynı anda çöker. Havalimanları su altında kalır. Limanlar çalışamaz hale gelir. Yüz binlerce bina yıkılır. Milyonlarca insan evsiz kalır. Sağlık sistemleri kilitlenir. Lojistik zinciri durur. Etkiler yalnızca fiziksel değil, ekonomik ve toplumsal çöküş düzeyindedir.
Bu büyüklükteki bir deprem sadece bir ülkenin değil, tüm dünyanın dikkatini çeker. Yardım konvoyları, uluslararası kurtarma ekipleri, küresel dayanışma başlar. Sismologlar bu seviyeyi süper deprem olarak adlandırır. Tüm levha sistemleri etkilenebilir. Dünyanın dönüş hızı bile mikrosaniyeler düzeyinde değişebilir. 9 büyüklüğünde bir deprem yalnızca bir doğal afet değil, bir dönüm noktasıdır. Toplumlar bu tür olaylardan önce ve sonra olarak tanımlanır. Bu büyüklükteki bir deprem sadece yeri değil, hafızayı da sonsuza dek değiştirir. Büyüklük 10. Şu ana kadar insanlık tarihinde 10 büyüklüğünde bir deprem yaşanmadı. Ama teorik olarak mümkün. Böyle bir depremin gerçekleşmesi için binlerce kilometrelik bir fay hattının aynı anda kırılması gerekir. Örneğin Pasifik Okyanusu'nun tamamı boyunca uzanan ateş çemberi aynı anda harekete geçerse bu büyüklükte bir enerji açığa çıkabilir. Tahmin edilen sarsıntı süresi 10 dakikayı geçebilir. Bu da normal bir depremden değil, kıta hareketinden bahsetmek anlamına gelir. Yıkımın sınırı olmaz. Kıyılar silinir, okyanuslar yükselir, şehirler dakikalar içinde ortadan kalkar. Tsunamiler yüzlerce metreye ulaşabilir. Bu büyüklükteki bir deprem sadece fiziksel sistemleri değil, küresel dengeyi çökertebilir. Ulaşım, iletişim, ticaret, enerji altyapısı, her şey etkilenir. Sadece zarar değil, devam edememe durumu oluşur. Nükleer santraller, barajlar, limanlar, hiçbiri bu senaryoya göre inşa edilmemiştir. Sigorta sistemleri çalışmaz, devlet kurumları işlevini yitirir. 10 büyüklüğünde bir deprem, deprem tanımının dışına çıkar. Bu seviyede olan artık bir doğal afet değil, küresel çapta bir yıkım senaryosudur. Bilim insanları bu büyüklükteki bir depremin milyonlarca yılda bir olabileceğini söyler. Ama mümkün olduğunu da inkar etmezler. Bu seviye yer kabuğunun bize hatırlattığı en temel gerçeği temsil eder. Biz onun üzerinde yaşıyoruz ama onu kontrol edemiyoruz.